Tahvil piyasalarındaki satıcılı seyir, hisse senedi endeksleri üzerinde volatil seyrin devamına yol açıyor. Gün içinde 4238 puan seviyesini test eden S&P 500 endeksi kayıpları büyük oranda telafi etti ve %0.02 değer kazanarak 4274 puan seviyesinde günü noktaladı. Nasdaq Teknoloji Endeksi %0.22 primlenirken Dow Jones Endeksi %0.20 değer kaybetti. Amerika'da Ağustos ayı dayanıklı mal siparişleri verisi %0.5 gerilemesi beklentisinin aksine %0.2 artış gösterirken çekirdek veri ise %0.2 beklentisinin üzerinde %0.4 olarak açıklandı. Bugünse Amerika ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verileri, kişisel tüketim harcamaları, bekleyen konut satışları ve haftalık işsizlik başvuruları takip edilecek. S&P 500 endeksindeki sektörel dağılımlarda petrol fiyatlarındaki rallinin etkisiyle enerji sektörü %2.51 primle günün en başarılı sektörü olarak öne çıktı. Endüstriyeller %0.77, telekomünikasyon %0.54'lük primlerle enerjiyi takip etti. En zayıf performanslarsa sırasıyla %1.93, %0.82 ve %0.77 değer kaybeden altyapı, gayrimenkul ve temel tüketim sektörlerinden geldi. Tahvil piyasasındaki fiyatlama altına ve altın üreticilerine sert yansırken sektör hisseleri seansı %5.38 oranında değer kaybıyla tamamladı. Dow Jones endeksinde ise enerji %1.93, ham madde %1.03 oranında değer kazanımlarıyla öne çıkarken temel tüketim ve takdirsel tüketim sırasıyla %0.89 ve %0.84'lük değer kaybıyla seansı tamamladı. Avrupa endeksleri günü yatay negatif sonlandırdı. Euro Stoxx 50 endeksi %0.06 primle yatay pozitif kapanış yaparken FTSE 100 %0.43, CAC 40 %0.03, DAX endeksi %0.25 değer kaybıyla günü noktaladı. Dolar endeksinde devam eden kuvvetli seyirle birlikte Kasım 2022'den bu yana en yüksek seviye test edildi. 106.84 seviyesine kadar yükselen endeks günü 106.69 seviyelerinde sonlandırdı. Buna paralel Euro-dolar paritesinde aşağı yönlü seyir takip edildi. 1.0488'e kadar gerileyerek Ocak ayından bu yana en düşük seviyeyi gören paritede günün kapanışı %0.65 değer kaybıyla 1.0505 civarında gerçekleşti. Sterlin dolar paritesinde geçtiğimiz günlerde 200 günlük ortalamanın kırılmasıyla hızlanan düşüş hareketi dün de devam etti ve 1.21.35 seviyelerinde kapanış takip edildi. Yarın açıklanacak Fed'in enflasyon göstergesi olan PCE verisi öncesi piyasada gergin hava devam ediyor. Amerika tahvillerinde seans açılışı öncesi izlenen hafif primli seyir, Amerika seansı ile birlikte terse döndü ve getirilerde yönün tekrar yukarı döndüğü görüldü. Amerika 10 yıllık tahvil getirisi 7 baz puan genişleyerek %4.61 seviyelerinden işlem gördü. Dünkü yükseliş sonrası Amerika 10 yıllık getirisi 2007'den bu yana en yüksek seviyeye ulaşmış oldu. Avrupa tarafında genel itibariyle getirilerde yükseliş hakimdi. İngiltere, Fransa ve Almanya 10 yıllık tahvil getirilerinde 3.5 baz puan civarında yükseliş görüldü. Gelişmekte olan ülke tahvillerinde ise ağırlıklı olarak satıcılı seyir izlendi. Türkiye 10 yıllık tahvil getirisi yaklaşık 4.5 baz puan genişleyerek %8.47 seviyesinden işlem gördü. Türkiye 5 yıllık CDS primi ise 8 baz puana yakın yükselişle 399 civarında fiyatlandı.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.